Başka? Fikirlerini belirtme. Okul seçecekler size, diyorlar ki sen Sami Sipahi'ye gitme diyorlar. Sen git başka bir okula diyorlar. Ne yapıyorsunuz? Söylüyor musunuz? Hayır, ben bu okula gitmek istemiyorum diyor musunuz?
Söylüyorum.
Söylüyorsun.
Söylerim.
Söylüyorsun. <laughs> Söylüyorsun.
Söylüyorum.
Söylüyorsun.
Söylüyorum.
Siz, evet.
Ve çocukları ayırma okulda, ailede, dışarıda.
Çocuklara, çocukların ayrımcılığa uğramaması diyorum.
Iraklı'dan Türkiye'de ayrı.
Mülteci çocuklar, bir.
Ha.
E, e, engelli çocuklar.
Engelli çocuklar.
Yirmi.
Engelli çocuklar derken ne engeli olan çocuklar bunlar arkadaşlar? Ne?
Zihinsel.
Bir grup daha var.
Ve
Evet.
İnsanlar renklerinden dolayı dışlıyorlar.
Atölyesi oldu bu. Evet.
Dillerinden dolayı ayırıyorlar.
Dinlerinden dolayı süpersiniz ya.